Sayın seyirciler, Ankara'da Sami Ulus Kadın ve Çocuk Hastanesi'nde ameliyat edilen bir günlük bebeğe kalp pili takıldı. Peki minik bebeğin durumu şimdi nasıl ve nasıl bir operasyon geçirdi? Ayrıntıları bize T G R T Haber muhabiri Duygu Bektaş aktaracak. Duygu, söz sende.
Gözlerini dünyaya kalbindeki ritim bozukluğuyla açan bir günlük bebek kalbine takılan pille yaşama tutundu. Doktor Sami Ulus Kadın Doğum Çocuk Sağlığı Hastalıkları Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yapıldı bu operasyon. Ve Türkiye'de ilk defa yapılan bir operasyon, doksan gramlık bir pil takıldı bu minik bebeğe. İşte bu operasyonun başındaki isim Profesör Doktor Ali Kutsal ile birlikteyiz. Efendim, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Sizi ve ekibinizi tebrik ediyoruz. Nasıl bir operasyon yaptınız?
Şimdi bebek doğduğunda yaklaşık bir aylık oldu şu anda. Doğduğunda hızında önemli bir düşüklük olduğu saptanmış. Ee, hemen bizim hastanemize gönderildi. Burada da kalp hızı normalde yeni doğan bir bebek için yaklaşık yüz yirmi ve üstünde olması beklenirken kalp hızları elli ile altmış arasında geliyordu. Ee, böyle az attıkça kalp, bu sefer kalp yetmezliği ortaya çıkabilir. Onun üstüne hemen kardiyoloji bölümüyle değerlendirildi ve birinci gününde doğumunun biz ameliyata aldık. Bir kalp pili takarak kalbi normal ritmine çıkarttık tekrar.
Efendim, bu kalp pili nasıl bir şeydir?
Kalp pili aslında daha çok erişkinlerde kullanılan bir şey. Elimde bir iki tane örneği var. Şunları gösterebilirim. Bu ikisi erişkinlerde kullandığımız kalp pilleri. Bizim bu bebeğe taktığımız çocuklarda da kullanılır ama daha az gereksinme oluyor çocuklarda. Bunun çok küçüğü doksan gramlık bir şey. Bunu normalde iki türlü takılabiliyor. Birincisi boyun damarından, boyun toplar damarından girip kalbin içine elektrodu konuyor ve burada adeleler altına yapılan bir cep içine de pil yerleştirilerek buradan kalp uyarılıyor. Ama bu kadar küçük bir bebekte iki kilo üç yüz elli gramda hastamız. Böyle bir e, işlem yapmaya olanak olmadığı için biz ameliyatla küçük bir kesiyle göğüs duvarını açtık. Oradan kalbe e, elektrodu yerleştirdik. Ondan sonra bu pili de e, hemen midenin üstünde adelelerin içine yerleştirdiğimiz bir cebe şu şekilde içeriye yerleştirdik ve şu anda da oradan çalışmaya devam ediyor.
Efendim, e, hamilelik sürecinde anneler bir takım testlerden geçiyorlar. İlk akla gelen sorulardan bir tanesi de anne karnındayken böyle bir durumun fark edilip edilemediği. Siz fark ettiniz mi böyle bir durumu?
Şimdi şöyle, kadın doğumcu arkadaşlar sürekli özellikle hasta izlemlerinde aylık olarak bu izlemi yapıyorlar. Ultrasonla da bebeğin gelişimine bakıyorlar. O arada kalp gelişimi de sürekli izlenir. Kalpte herhangi bir anomali varsa bu önceden rahatlıkla tanı konur.
Ancak bu bebekteki olduğu gibi kalp hızı da sürekli bakılır. Çocuk doğduğu anda blok gelişiyor. Onun için daha öncesinde ona yönelik eğer böyle bir blok olduğu bilinseydi bizim hastanemize devralınıp doğumu da burada yapılabilirdi. Ama burada doğum anında ortaya çıktığı için hemen üç saat içinde bizim hastaneye bebek gönderildi ve gerekli işlemler yapıldı. Yoksa her türlü kalp anomalisi artık günümüz koşullarında karın içindeyken daha ve anne rahmindeyken yapılan ekokardiyografi cihazlı tetkiklerle veya ultrason tetkikleriyle tanı konabiliyor.
Peki e, Türkiye'de de ilk defa yapıldı böyle bir operasyon. E, zorluk derecesi nedir? iki kilo üç yüz elli gram bebeğimiz doksan gramlık bir pil takıldı. Aile nasıl ikna edildi? Bu süreçten bahsedebilir miyiz?
Şimdi şöyle, ilk ameliyat derken Türkiye'de çok kalp pili takılıyor. Orada bir yanlış anlama olmasın. Bu kadar küçük bebekte dünyada ve Türkiye'de çok az yapılan bir ameliyat. Türkiye'de biz daha önce bu kadar küçük bebek olduğunu bilmiyoruz. Dünyada da şöyle bir verilere baktık. Çok bu kadar küçük bebek görmedik ama kalp pili normalde olan e, sık takılabilen bir işlem ama bu kadar küçük bebekte yok. E, aileye durumu anlattık. Bu kadar düşük kalp hızıyla çocuğun normal bir yaşam sürmesinin mümkün olmadığını ve kısa süre içinde kalp yetmezliğiyle kaybedileceğini söyledik. Aile de onun üstüne bizim işlemimizin de tabii sonuçta bu kadar küçük bebekte bir ameliyat yapılıyor. Her türlü cerrahi işlemin belli riskleri var. Bu da e, riski olan ameliyatta aileye bunları anlattık. Onlar da yapılacak işleme onay verdiler ve bu şekilde uyguladık ameliyatı.
Peki bundan sonraki süreçte kalbinde bir pil var bu bebeğin. E, hayatına nasıl devam edecek? Bir takım zorlukları olacak mı hareketlerinde?
Şimdi şöyle, e, hareketlerini engelleyecek bir durum olmaz. Bu kalp pilleri çünkü belli ritme uyum sağlayan, çocuğun herhangi bir nedenle kendi kalbi tekrar normal atmaya başlarsa veya hızlanacak olursa kendini durduran piller. Ama eğer sürekli bu kalp bloğu devam eder ve e, pil çalışacak olursa ortalama ömrü beş yıl. Yalnız beş yıldan sonra pilin ömrü azalmaya başladığında yeniden büyük bir ameliyat gerekmiyor. O zaman bu demin söylediğim midenin üstünde adelelerin altına yaptığımız cebi sadece açarak pili değiştiriyoruz. Yani çocuğu bundan sonra bekleyen işlem yaklaşık beş yıllık aralarla bir tek bu pil değişme işlemi olabilir. Ama sonuçta bir kalp bloğu olduğu için diğer yaşıtları gibi her türlü hareketi ve ağır sportif hareketleri falan yapması beklenmez ama onun dışında normal bir yaşantıyı sürdürür.
Evet, e, bunun dönüşü nasıl oldu size peki? E, Türkiye'de bu tarz e, vakalar daha var mıdır yoksa bu hastanede e, sadece uygulanan bir durum mu oldu bu?
Şöyle, bu kadar küçük bebek bizim bildiğimiz ve literatür araştırdık, bakabildiğimiz kadarıyla Türkiye'de başka bu kadar küçük bebekte takılmış pil gözükmüyor. Ama pil ameliyatları tabii birçok klinikte yapılan ameliyatlar veya kardiyologlar tarafından takılması Türkiye'de birçok büyük hastanede yapılan işlemler ama bu kadar küçük bebekte yapılanı yok. Bu bizim hastanemizde de bu kadar küçüğü ilk. Yoksa bizim burada da hem kardiyologlar hem biz değişik durumlarda daha büyük çocuklarda taktığımız piller oldu ama bu kadar küçük bir bebekte ilk. Asıl sorun da bebek kilosu çok düşük olduğu için bu pili yerleştirecek yerin bulunması. Bu çünkü sonuçta adelelerin arasına yeni doğan iki kilo üç yüz elli gramlık bir bebekte adeleler gelişmediği için orada uygun yer bulup bu pili yerleştirmek zor ama onda da bir sorun yaşamadık. Çocuk normal seyretti. Birinci haftasında da taburcu ettik. Şu anda ilk kontrolüne geldi. Orada da pil de normal çalışıyor, bebek de normal gelişimine devam ediyor.
Bundan sonraki kontrolleri ne sıklıkta olacak acaba?
altı ayda bir, ilk iki sefer altı ayda bir, sonra yılda bir ama dördüncü yıldan sonraki kontrolleri gene altı aya bir döndüreceğiz. Çünkü beş yılı ortalama ömrü dedik kullanıma bağlı olarak. beş yıl yaklaşırken biraz daha sık olarak kontrola çağırıp pillerin bitme durumu olursa gecikmeden yenisini koymak için.
Biz sizi ve ekibinizi tekrar tebrik ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Evet. Doktor Sami Ulus Kadın Doğum Çocuk Sağlığı Hastalıkları Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde Türkiye'de bir ilke imza atıldı dedik ve bir günlük bebeğin kalbine pil takıldı. Bundan sonra beş yılda bir değiştirileceğini belirtti Profesör Doktor Ali Kutsal. Türkiye'deki ilk e, pil, e, bu yaştaki bir e, ilk günlük bebeğe yapılan bir operasyondu. Bundan sonra vakalar devam edecek mi onu da zaman gösterecek. Söz yeniden İstanbul'da.
Duygu Bektaş, sana teşekkür ediyoruz. Profesör Doktor Ali Kutsal'a da bu başarılı operasyon nedeniyle tebrik ediyoruz. Sayın seyirciler,